Var mı şeyin malumatı?
Ben bak homoseksüeller hakkında hiçbir zaman konuşmadım. Önce bunu söyleyeyim. Bu ilk olacak.
Hı hı.
Ve hiç konuşmadığım halde homofob oldum tescillenmişti yani uzun bir süre. O da nasıl oluyorsa <laughs> konuşmadığım halde. Niçin konuşmadım? Çünkü bu azınlığın zaten mahalle baskısı, yani sadece devlet şeyi değil, devletten tarafından sıkıntı değil, mahalle baskısı gördüğünü de biliyorum.
Toplum.
Çünkü takipçilerden mahalle baskısı görüyor adam.
Aynen öyle.
Bir de kalkıp işte bu siyasi arenaya soktuğun zaman bir de oradan yiyecek darbeyi. Ben buna girmek istemedim. Fakat hadi bakalım.
Bu
Parti lideri değil ama o zaman geniş tutuyor davetlileri.
Parti liderleri olsaydı keşke baştan da böyle biraz nişe kayar belki mevzu.
Yani.
Neyse tam bu şeyin konusu değil. Yani ben aslında beklerim şimdi AKP kadar gitmesi, en son herkesin toplanması ama o herhalde rüya.
Hı hı.
Neyse.
Evet abi.
Homoseksüelleri konuşuyorduk. Ha. Şimdi bu tarz örgütlenmelerde, siyasi örgütlenmelerde, Türkiye gibi yerde senin bahsettiğin şeyi ben açık söyleyeyim. Sen terör sempatizanlardan, PKK'lardan bahsediyorsun. Bu örgüt yapısı nerede bir ayaklanma potansiyeli, nerede bir şey görürse, yani sen şey de olabilirsin. Kanarya Severler Derneği, efendim Kanaryaların yaşam alanına özgürlük falan diye. Böyle bir örgüt kursan oraya bile sızarlar. Yani sen Ayşe teyzeyi topla 10 kişiyle git de şey yap, o dernekte bir protesto yap. 5 dakika sonra ellerinde molotof kokteyli biterler orada. Şimdi bu gibi olayların önüne geçmek için, bu tarz terör örgütlerine fırsat sağlamamak için yapılması gereken en doğal şey aslında devletin mekanizma olarak bu kişilerin haklarını koruması. Çünkü protesto genelde oradan çıkıyor. Devlet burada korursa sistem çalışır ve bu terörist tipler, terörist adamlar aslında bunların arasına sızma fırsatı vermez. Şimdi bu çokça görmedik bunu. Çünkü fazla gündem olmuyor. Ama ben de gördüm o paylaşımları. Yani ben de gördüm ellerinde işte burası Kürdistan'dır, işte biz de işte Kürdistan'da ibneyiz falan filan diye böyle. Orada PKK'lı, HDP'li tipler takılıyor. Bir tanesi var Twitter'da. Hedef göstermediği adam kalmadı. Trans mesela. HDP'li. Neydi adı onun? Bir Havi miydi? Öyle bir şeydi zaten. Twitter sayfası bilir onu. Hedef göstermediği kalmadı.
Havin herhalde.
Saldırmadığı kalmadı. Başka eşcinseller ve translara da. Hedef göstermediği kalmadı.
Evet.
Niçin bunu söylüyorum? Çünkü çok argo konuşacağım. Senin kimi siktiğin veya kim seni sikiyorsa bu kimsenin umurunda değil. Yani bu ideolojik bir şey değil. Ben eşcinselim. Niye? Çünkü solcuyum veya sağcıyım. Yani öyle bir kafa olabilir mi?
Bu çok yanlış bir şey.
Adam cinsel tercihi politik, cinsel tercih politiktir belki çünkü eğer baskıya uğruyorsa o ayrı bir konu. Ama cinsel tercihi sistem olarak, yani temel olarak politik bir duruş değil. Adam cinsel kimliğini kullanıp bu arada politik bir duruş sergiliyor. İşte Havin'den bahsettik. Ona göre milliyetçi, faşist olan başka translar hedef gösteriyor mesela.
Evet.
Bunu ne yapıyor? Politika için alet ediyor bunu. Yoksa abi sen kimi sikiyorsun, kim seni sikiyor? Bana ne ya? Vallahi umurumda değil. Kim ne yapıyorsa yapmak istesin.
Ama bak şey konusu.
Doğru.
Mesela Sedat Peker ifşaladı. Sen eğer öyle bir şeyden geliyorsan, cenahtan geliyorsan mesela. Herkesi sürekli kötülüyorsan, <laughs> bir de onu LGBT günde paylaşmış Sedat Peker. Herkesi kötülüyorsan, işte en iyi Müslüman benim, en şöyle şöyle adamı siz işte hepiniz Lut kavmi şu bu falan diye kötüleyip de sonra kendine boku yiyorsan, kusura bakma o zaman seni ortada teşhir eder millet. O da ayrı bir konu.
Ben abi o konuda bak şeyi söyleyeceğim. Biraz ben şu kafadayım. Ya Türkiye'de, bütün dünyada aslında siyasetçilerin çok rezil bir görüntüsü ortaya çıkıyor diyelim bak. Cinsellikten bahsetmiyorum. Yolsuzluk, işte rüşvet aldığı, milletin parasını yediği. Esas rezalet bu. Ama hiçbiri gündem olmuyor. Ya Sedat Peker'in ifşalarında da işte aynı şey. Ulan hiçbiri şey olmuyor. Gündeme oturmuyor yani bomba gibi düşmüyor. Adamın özel hayatında birileriyle buluşması, işte yok karısını aldatması falan. Acayip. Etraf böyle çalkalanıyor. Ya bütün dünyada böyle maalesef. Bunu da yanlış buluyorum. Ya işte yok birinin yüzük falan muhabbeti, adını vermeyeyim. Ya bana ne? Aslında kimseyi ilgilendirmez. Adamın yaptığı başka türlü rezillikler, ekonomiyi getirdiği durumlar, bunlar belli. Veya bak yarın bir gün daha da şey yapacağım. Çok daha başka kişilerin, aklımıza gelen kişilerin diyeyim, farklı türlü görüntüleri çıksa yine aslında eşini bağlar, yine kendisini bağlar. Ama tabii ki öyle olmayacak yani. Yanlış mı düşünüyorum?
Valla beni kimse sikmesin, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben de öyle diyeyim.
<laughs> Benden uzak durun. Ben şey konusundayım abi. Yani iki farklı var mevzu bahsettiğim. Birincisi benim kişisel olarak benim umurumda değil. Hani benim şey de umurumda değil bu arada. Mesela şeyi de itici bulurum. Bazı tipler vardır ya işte abi kız ayarladım, kız şöyle, kız böyle. Bana ne amına koyayım ya? Bana ne ya senin?
Aynen öyle abi.
Senin manitanla bana ne? Bana o da absürt geliyor. Yani beni ilgilendirmiyor. Onu kastediyorum. Beni ilgilendirmiyor. Şimdi diğer tarafta senin dediğin politik mevzu. Bu politik bir mevzu değil. Ha, politik mevzu şudur. İşte bir yerde kısıtlanıyorum. Ben hakkımı arıyorum. O zaman politik mevzuya girer. Yoksa kendiliğinden cinsel kimliğin politik bir şey değil.
Tabii.
Üçüncü olarak da bunun sadece LGBT ile alakası yok. Daha önce örneğini verdim. Sen dünyanın en saçma sapan derneğini kur. Orada bir protesto imkanı olsun. Bu tipler oraya damlar. Anında.
Evet.
Adamların stratejisi bu çünkü. O yüzden kalkıp da işte bir homoseksüelleri bir şeye koyup da onları şey yapmıyorum mesela. Bunlar PKK'lı terörist. Çünkü ben biliyorum, düşmanımı biliyorum ben. Ben biliyorum abi adamları. Adamların doktrini o yönde. Doktrini o yönde. Bugün mültecilerle bir şey çıksın adamlar mültecinin arasına girer lan. Oradan yaparlar bu sefer de. Adamın doktrini o yönde. Gezi Parkı. Çok mu sikinde PKK'nın Gezi Parkı? Niye damladı adam oraya? Buradan bize iş çıkar.
Yani.
Bilmiyorum, herhalde yeterli olmuştur ya. Çünkü cinsel kimlik bana göre herkesin kişisel meselesi.
Aynen öyle abi, evet.
Beni ilgilendirmez. Politik görmüyorum. Politika için kullananını da sevmiyorum. Bu din gibi görüyorum bu mevzuyu biraz da.
Tabii.
İşte ben efendim Sünniyim, işte bununla propaganda yapar. Ben efendim Aleviyim, bununla propaganda. Ben umurumda değil abi.
Aynen öyle.
Eren Erdem o gün hatırlıyorsun. Alevilik aşağı, Alevilik yukarı. Lan kimse Alevilik konuşmadı ki. Adam kendiliğinden konuşuyor. Bunun diğer versiyonu da şeydir. Ben efendim eşcinselim. Beni eşcinselim diye sevmiyorsunuz falan. Hani yapıldığından demiyorum. Bu şekilde kullanılırsa. Ben Aleviyim. Alevi olduğu için kimsenin sikinde değil abi. Millet geçim derdinde. Bir de çok daha genel bir şey. Millet iç savaştan korkuyor. Yani ülkemizde milyonlarca ne diyor belirsiz tipler var. Millet bunlardan korkuyor.
Evet.